Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün gol orduya bir girelim. Bugün ee, bugün bugün birazcık ee, bugün birazcık ee, şey bir video yapacağız. Bugün birazcık kısa bir video yapacağız. Abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girdik. Görüyorsunuz. Arkadaşlar yeni kadrom bu şekilde. Yorumlara yazın. Hangi adama alayım? Veya bakın şuradan yedeklerime bakın arkadaşlar. Siz de buradan benim yedeklerimi puanlayın. Hem de yorumlarda yedeklerden hangi oyuncuyu ilk on birde hangi oyuncunun yerine koyacağımı söyleyin. Yani ben fazla böyle farklı reytinglerde oyuncuları fazla sevmiyorum. Yani diyelim ki Iniesta, bu Iniesta. Bak bu Iniesta doksan dokuz oluyor Kvaratskhelia'nın yerine koyduğunda. Ama ben Iniesta yerine Kvaratskhelia'yı daha iyi buluyorum oyunda. Yani daha böyle çalımlaşıyor. Tabii beni de bildiğiniz için ben çok çalımcı bir insanım. Ben online maç yaparken de çok çalım deniyorum. Ama genellikle olmuyor, bilmiyorum. Yani ben acaba profesyonel düzeyinde oynadığım için mi olmuyor bilmiyorum. Ve şimdi bir maça geçelim. Uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani shorts videolar çekmekten uzun videolar atamıyorum. O yüzden buradan bir kanala abone olup videoya like atmayı ve kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Sizin bu şeyleri yapmanız bizi çok e, bizi çok sevindiriyor. Siz like bile atsanız, abone bile olsanız e, bize ne mutlu yani. Bildirimleri de açın yani, bildirimleri açmayın da diye bir şey demiyorum ama bildirimleri de açın. Onlar da çok önemli. Bildirimlerden de ilk e, bizim ilk gördüğümüz, yani ne gördüğümüz lan? Bizim ilk, ilk attığımız videolara bakabilirsiniz. İlk izleyen siz olabilirsiniz. Veya ben bu videoyu çekerken bile siz e, benimle beraber olabilirsiniz. Yani ben videoyu çekerken benimle beraber, ben bir yandan çekerken de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar çok reklam giriyor ya. Benim gibi olanlar kimler? Tabletinde veya telefonunda çok reklamı giren ve reklam giriyor diye ikide bir maçtan çıkması gerekenler kimler ya?
Abi. Abi Vita, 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 Ne? With and.
Arkadaşlar kardeşimin sesini duyuyorsunuz.
With and ne?
Duolingo yüklemiş. Hesap açtım.
With and ne?
Diyor ki bana wind with and ne diyor? Ne yazıyor?
With and.
With and.
Ne demek?
With'i hatırlamıyorum da and v demek.
Ve. With o zaman
With e, dilimin ucundan söyleyemiyorum.
ederim.
Ne ederim Muhammed?
Kahve yok.
Evet arkadaşlar, maça devam ediyoruz.
Kal.
Konuşurken bir gol de yemişim. Fark etmedim değil. Ama şimdi golümüzü yedirteceğiz. Onlar bize gol attı. Biz de şimdi onlara yedirteceğiz. Arkadaşlar siz demin e, hiç diyen olmamış. Bu arada arkadaşlar e, ben e, normalde bu videomda Türkçe spikerle oynayacaktım. Ama bu videomda yani ben böyle çok fazla sinirleniyorum arkadaşlar arka planda. Normalde ben arka planda hep Türkçe spikerle oynuyorum. Ama nedense bu birkaç gündür Türkçe spikerle oynamıyorum yani.
Sucuklu ve
Ve bir iki gündür de oyuna girmiyorum neredeyse. O yüzden birazcık kötü oynuyorum. Kötü oynamamdan sinirlenmeyin lütfen. Kusura bakmayın. Lan yanlışlıkla mor vurdum ya. Plase atacaktım, mor vurdum ya.
sucuklu
Dudak uçuklatan vurdum yanlışlıkla ya. Oha, bu neresi gol olsun ya.
sucuklu. And neydi? Ha, ve.
Ant, maç söyledim ya ve. Arkadaşlar size çoktan önce, yok lan ne çoktanı.
Sucuklu kahve.
Ee, hangi videoyu da hatırlamıyorum ki, yarım saatlik video muydu? yirmi sekiz dakikalık mıydı? Bir tanesiydi. yirmi sekiz dakikalık ve e, yarım saatliğe de bakın. Orada e, Muhammed'in zaten önceden ismini söylemiştim. Yani benim her videomu izleyenler görür. Arkadaşlar bu aralar çok fazla e, yani kötü içerikler yaptığımı düşünüyorum. E, ve size galiba e, böyle düşünüyorsunuz. Ben şu anda alamıyorum ama arkadaşlar lütfen e, beni birazcık güldürür müsünüz be? Birazcık şuradan bir kanala abone olup like atmayı deneyebilir misiniz be? Ve derken tam güzel yerde gol attım he. Tam güzel şey söylerken. Kvaratskhelia adam ateş ediyor be. Evet arkadaşlar, az önceki döndüğüme, az önceki söylediğime geri döneyim.
T.
Az önceki söylediğim gibi lütfen böyle yapın. Yani siz Ee, yani ben şu anda yirmi iki aboneyim arkadaşlar. Yani bir yabancı olsa bu videoyu çekse mesela mister Beast. Yani ben mister Beast gibi içerikler yapmıyorum da mister Beast benden daha güzel yapıyor. Arkadaşlar e, mesela ben mister Beast gibi olsam, mister Beast gibi videolar çeksem yine de ben benim kanalım beğenilmez. Neden? Çünkü benim kanalım neden beğenilmez?
Hmm.
Çünkü arkadaşlar bunu herkes yaşıyordur. Özellikle Türk YouTuber olanlar ve benim gibi yirmi iki abone veya daha kötüsü olanlar bilir. Yani arkadaşlar, yani bak bir yabancı olsa, bak diyelim ki P U B G oynuyorsun, yabancısın, video, bak bir dakika, bak bir yabancısın ve video çekiyorsun.
Hank you ne?
Ee, sonra o YouTube şeyinde, o YouTube kanalında çok kö-, şeyde çok iyi bir tane de içerik üret, üretmiyorsun. Ama senin videonu milyonlar izliyor, milyonlar beğeniyor. Ve çok saçma videoları herkes çok fazla beğeniyor arkadaşlar yani. Böyle benim gibi video çekenlere yani hiç kimse ya. Bak bir tane adamı söyleyeyim mi mesela bak. Bir tane adam şu var ya, e, herkes görüyordur. Adam hep üstte tutorial mı ne yazıyor.
Zeka.
E, ondan sonra böyle başkalarının yaptığı videoları aynısını yapmaya çalışıyor. Mal gibi hareketler, özürlü hareketleri falan yapıyor.
Kim?
Mal bir sus.
Kim?
O yüzden yani hiç sevmiyorum arkadaşlar öyle şeyleri ya. Özellikle bakın Muhammed Ferit izliyor. Mesela Ferit almaya şu anda yani hakaret etmiş olmayayım da yani Ferit de kardeşim izliyor ama Ferit de yani e, aslında çok yani Ferit'e çeken abim de aslında çok zeki birisi ama yani videolarında kendine çok geri zekalıymış gibi gösteriyor yani, affedersiniz de. Kendini çok geri zekalıymış gibi gösteriyor. O yüzden ben öyle şeyler sevmiyorum arkadaşlar yani. Ben şu anda size fikrimi söylüyorum. O yüzden arkadaşlar yani benim gibi olanlar videoyu beğenebilir ya. Vallahi benim gibi olanlar kimler bir sayımızı bilelim. Muhammed ne diyorsun? Arkadaşlar Muhammed'le de Muhammed'in e, e-futbol oynayışını da merak ediyorsanız diğerki videomuzda Muhammed istiyor musun?
Miyum. Muyum. Muyum. Evet.
Evet arkadaşlar, Muhammed'e benim kadromda e, şey yapacağım. E, Şey yapacağım.
Maç.
Maç yaptıracağım. Arkadaşlar bakın benim gibi yaşayanlar kim bak. Az önce siz de gördünüz. Reklam girdiği anda e, şey oyundan çıktı. Reklamdan geri girdim. O sırada inter- şey gitti. O sırada e-futbol gitti. Bak bir daha giriyorum, görüyor musun? Benim gibi olanlar kim? Allah'ın aşkına. E-futbol bunu bir değiştir ya. Oyundan çıktığımız anda hemen oyunu yani kapatıyor ya. Oyunun bildirim şeyini kapatıyor. Oyunun ekranını hemen kapatıyor ya. Yani buradan e-futbol yöneticisi ne şey yapıyorum. Tabii ki de video izlemez bu videoyu. Yani ben kendim de arkadaşlar biliyorum kötü bir kanal olduğumu. Ama yine de büyük bir kanal olma yolundayım. O yüzden bana yardım etmek için benim videolarımı beğenenler bana yardım etmek için lütfen şuradan kanala abone ol ve bildirimleri aç. Bir de e, bir tane küçük bir like. Lütfen arkadaşlar ya. Üçünü yapsanız sanki ne olacak ya? Hani YouTuber'lar, büyük YouTuber'lar genellikle katıl falan da diyorlar. Ama yani ben daha küçük bir kanalım arkadaşlar. Ben büyük bir kanal olsam da e, yani katıl butonuna basın demem arkadaşlar.
Abi on beş dakika kaldı.
Ama bir dakika. Yani arkadaşlar o yüzden ben sevmiyorum yani. Sizin sadece tek yapacağınız, yani benim videolarımı beğenmeyenler de ben şu anda onlara sinirlenmiyorum. Onlar benim videomu beğenmiyor. Ben de bazı videoları beğenmiyorum. Yani siz haksız değilsiniz arkadaşlar. O yüzden şuradan bana bir destek olabilir misiniz? Ee, bir tane abone ol, bir tane like at, bir de bildirimleri açabilir misiniz arkadaşlar? Aynısı bakın kardeşimle de yaptım. Şu anda kuzenim bana abone, bir de bir de arkadaşlar ya bana eğer abone olacaksanız lütfen lütfen gizli hesap gizli hesapları olanlar lütfen ab abone olmasın diyecektim de her tam isteyen abone olsun. Yani bazıları e, gizli hesap olanları fazla fazla abone olmasın da, çünkü arkadaşlar mesela benim kuzenim de gizli hesabı yok. Mesela ondan da ben kendime abone yaptım. O yüzden yani benim normalde yirmi iki tane abonem var. Mesela aboneler yerine giriyorum. Sadece kuzenim gözüküyor. Diğer hesapların hepsi gizli arkadaşlar. Böyle yapmayın ya. Yani benim kanalıma abone olacaksanız da gizli hesap açmayın lütfen.
Benim kanalıma abone olmak isteyenler e, lütfen gizli hesap açık olanları lütfen e, abone olmasın arkadaşlar yani. Ben sonra arkadaşlar biliyor e, ben arkadaşlar şey bir insanım. Meraklan yetmiş altıncı dakika, tamam neyse. Arkadaşlar yani ben meraklı bir insanım. O yüzden ben meraklı bir insan olduğum için mesela bir kişi bana abone oldu mu ben hemen coşuyorum yani. Hemen diyorum ki acaba kim bana abone olmuş falan diyorum. Sonra hemen e, YouTube nokta com'dan bak, YouTube e, nokta yok M YouTube'dan bakıyorum hemen. Arkadaşlar bakıyorum. Sadece kuzenim gözüküyor yani. Ben bakamıyorum. Böyle şeylere sinir oluyorum, gıcık oluyorum. Sinirleniyorum, merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen eğer benim kanalıma abone olmak istiyorsanız da gizli hesabı olmayanlar abone olsun lütfen. Arkadaşlar şimdi Kylian Mbappe. Evet, evet arkadaşlar videomuz bitti. Benim kanalıma abone olun ve bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.